Zamanı geldi. Gormiti! Efsane vakti. Gormiti! Mücadele vakti. Gormiti kurtarmaya geldi. Onlar dört elementin kahramanları. Her zaman hazır onlar. Daima yenilmez Gormiti, asla pes etmez. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!
Buzun koruyucusu.
Hmm, koruyuculardan hoşlanmıyorum. Çok fazla parçacık topladılar. Tüm o gücü tek kuleye geri vermelerine izin veremeyiz.
Ama buz kalesine saklanmış durumdalar. Oraya girmemiz mümkün değil.
Sessiz ol Gred. Kale güçlü ama Gormlar zayıf. Onların duyguları var. Zator, öne çık. Ha. Artık kaybolup yeniden ortaya çıkabilirsin. Git ve bir an önce Gormların kafalarını karıştır.
Kusursuz Lord Voidus.
Red, sen de ona eşlik et. Kazandıklarına inanmalarını sağla. Tüm o duyguları onların çöküşleri olacak.
Prens İkor, tek kuleye parçacıklarla dönmeden önce krallığın koruyucusu ünvanını alman çok yerinde olacak. Ama önce zor bir sınavı geçmelisin. Hazır mısın?
Evet baba, ben her zorluğa hazırım.
Eh, buzcular çok katı. Her zorluğa...
Aaron.
Bir koruyucu en büyük zayıflığını yenebilmelidir. Kendinde yeni bir güç bulman gerekecek. Buz köprüyü geçmek için.
Vay canına. Köprüyü geçeceğim düşmeden. Denge, koordinasyon. Bunu yapabilirim.
Ancak bu sadece bir fiziksel beceri sınavı değil. Burada diğerlerine olan güvenin sınanacak.
Aa.
Gözlerini kapa İkor. Dostlarından biri sana rehberlik edecek. Aaron, İkor'un rehberi sen olacaksın.
Kim? Ben mi? <laughs> Evet, bana güvenebilirsin İkoko.
Ama baba...
Gözlerini kapa ve güven sevgili oğlum.
Güzel. Şimdi hadi başlayalım. Sağ ayak öne. İyi görünüyorsun dostum. Şimdi devam et. Devam et. Dur, dur. Harika. Şimdi sağına dön. Bekle. Hayır hayır sola. Bu sağ. Yani sol. Harika gidiyorsun, evet.
Bu saçmalık.
Devam et, başaracaksın. Şimdi hazır ol. Çünkü... Ha?
Hayır. Aaron sen ne yaptın?
Ben yapmadım. Değil mi? Ben değildim değil mi? Ha?
Kale saldırı altında.
Aa!
Ha, yeraltı şimşeği. Ya. Ya.
Baba!
Da.
Güzel hareket.
Ben zamanında iyi bir akrobattım.
Askerler saldırın!
Zator'u bir kere yendim. Belki yine yenebilirim.
Devam et Trek.
Gormiti, Element Şövalyeleri, kayanın gücü. Ortaya çık Havok.
Törene davetli değilsin Darkan.
Yeraltı şimşeği.
Yıkım kayalığı. Elinden gelen bu mu?
Kabul et Zator. Havok seni ezecek.
En kötüsünü yap sert kafa.
En kötüsünü yapamam. Biz kayacılarız ve daima en iyisini yaparız. Hmm. Kaya kasırgası.
Ne? Nereye gitti? Havok efendimizi yok etti.
Planı unutma şapşal.
Çocuklar, onu Gorm'un yüzünden sildiniz. Darkor'a tek gidiş bilet.
Bu tuhaf. Çok kolay oldu. Bir portal görmedik.
İkinci bir saldırı.
Bu sefer arkadan.
Bir şeyler yolunda gitmiyor.
Şimdi Gloomy!
İkor, sen ikinci cepheyi al. Biz bu şapşal gölgelerden kurtulacağız.
Seni yüzüstü bırakmayacağım baba.
Biliyorum oğlum, sana güveniyorum. Şimdi git.
Şapşallar, zayıf akıllı şapşallar.
Haydi küçük gormlular, gelip kalenizi savunun. Gred'e gelin. Karanlık dalga.
Yıkım kayalı. Görünüşe göre henüz işimiz bitmedi. Benimle yüzleş Darkan.
<laughs> Askerler saldırın.
Kaybedecek zaman yok Trek. Ona daha fazla güç ver.
Geliyor.
Kaya kasırgası.
Karanlık kalkan. Dikkatinizi çektiğime sevindim. Çünkü amaç buydu. <laughs>
Duvarlarımızı kıramayacaklarını biliyorlar. Onlar ne yaptıklarını sanıyorlar.
Tam da yapmaları gereken şeyi ilk kez.
Havok'un saldırıları Gred'in kalkanını kıramaz.
Başarılı olmalıyız. Babam bize güveniyor. Buz Lord'unu çağırmalıyız.
Havok, bu sorun olur mu?
Buz çocuk haklı. O kalkan kayaya dayanıklı. Bugün bir Darkan ezdik Trek. İyi iş çıkardın.
Tamam çocuklar, sizi koruyacağım.
Gormiti, Element Şövalyeleri!
Rüzgarın gazabı!
Kayanın kuvveti!
Buzun kudreti!
Ateşin gücü!
Ortaya çık Gormiti Buz Lordu. Tridyon!
Buz kaleme saldırı mı var? Bu kabul edilemez.
Bu koca adam da kim?
Evet, yoldan çekil. Gormluları vurmak istiyoruz.
Dağılın saldırganlar. Kradon'u.
Bir Gormiti Lordu öyle mi? Bu onları oyalar. Her şey plana göre gidiyor. <laughs>
Geri dön Darkan. Ya da dondurucu kaderine katlan.
Havok kalkanını kıramamıştı.
Çünkü kaya gormitileri daima geniş saldırır. Buzsa sivri, yoğun ve delicidir.
Aa!
Hiperbora!
Karanlık kalkan! Ah! Bu, bu imkansız!
Ha! İşe yarıyor.
Koruyucular, odaklanmaya devam.
Olamaz, evet. Odaklan, odaklan.
Ah!
Bu inanılmazdı.
Evet. Bu harikaydı.
Baban seninle gurur duyacak Harold.
Gerçekten öyle mi?
Neden ona sormuyorsun?
Ha?
Aa.
Kral Cory, oğlunun tuzağıma düşmesinden ve yakalanmış olmaktan gurur duyuyor musun?
Tridyon, hadi.
Her ne düşünüyorsan bir daha düşün Gormlu.
Saldırırsam babana vurabilirim İkor.
<laughs> Voitus haklıydı. Duygularınız sizi güçsüz kılıyor. Şimdi pusulayı ve parçacıkları verin. Böylece kralınız ve değerli duygularınız bağışlanacak.
İkor, buna izin verme. Darkan'ı yok et.
Sabrımı denemeyin. Parçacıkları verin.
Aa! Trityon, İkor, vurun!
İkor, sorun değil tamam mı? Vur. Baban ne yaptığını biliyor.
Emin misin ama...
Dostum bana güvenmelisin. Şu şapşal suratı mahvet.
Hmm.
Şimdi.
Hı? Hiperbora!
Baba!
Merak etme, yaralanmadım oğlum. Arkadaşına güvenmekte kesinlikle haklıydın.
Sana demiştim, sanırım tek yapmamız gereken sınavı bitirmek.
İkor başkalarına güvenebileceğini kanıtladı bile. İkor, seni Buz Krallığı'na layık bir koruyucu ilan ediyorum.
Oldukça sert.
Affedersin, ne dedin?
Yani evet. Bastır İkor, buzun koruyucusu. Bastır İkor, bastır.
Evet, İkor, İkor, İkor.
<laughs> Evet. İkor, evet.
Mücadele vakti, Gormiti kurtarmaya geldi. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti.